Herkese merhaba, ben Biltim'den Şerife Karaoğulları. Bu videoda NX Modeling altındaki Assembly'de Move Component komutundan bahsetmek istiyorum. Tools'un altında bulunan Move Object komutundan daha önce bahsetmiştik. Move Object komutu tüm objelerin taşınmasını sağlar demiştim. Aslında buradaki önemli bir detay montaj bileşenleri hariç tüm objelerin, yani sketchlerin, objelerin, katıların, yüzeylerin, noktaların, bunların hepsinin taşınmasını sağlar ama montaj bileşeni ise eğer bir montaja aitse gördüğünüz gibi ben bunların üzerinden seçim yapamıyorum. Bunları taşımama müsaade etmiyor. Bunun içerisinde olan seçenekler distance, angle gibi belirli bir mesafeye, bir açıya, noktadan noktaya gibi seçeneklerle burada işlemlerimizi gerçekleştirmiştik. Burada Move Component komutu da aslında birebir aynı içeriklere sahiptir. Burada sadece farklı olarak komponent seçilir. Yani burada da bir montaj bileşeni seçebilirsiniz. Montaj bileşeni hariç hiçbir şeyi seçmenize izin vermeyecektir. Montaj ilişkisi kurarken, yerleştirirken, örneğin benim burada bu parçam ters bir şekilde gelmiş. Benim bunu döndürebilmem için, montaja uygun bir konuma hale getirebilmem için buradaki oynamaları gerçekleştirebilirim. Bu arada montaj ilişkisi vererek de bunları oynatabilirsiniz ama montajı kurarken, ilişkileri kurarken daha iyi oturması için de önden Move Component komutu çalıştırılabilir. Burada gördüğünüz gibi dinamik seçeneği bize bir VCS sunuyor. Bu VCS'e göre biz bunlarda buradan açılarıyla, buradan da mesafeleriyle, yani X, Y, Z'deki konumlarıyla oynayabiliyoruz. Görsel olarak bir uzayda çalıştığımız için bunu yaklaşık olarak bir yere getirmekte aslında kullanıyoruz. Bu şekilde yaklaşık olarak bir konuma getirip montaj ilişkilerini daha kolay vermemi sağlayabiliyorum. Burada yine bir 180 derece açı verelim. Bu şekilde bir apply diyerek dinamik bir taşıma gerçekleştirdim. Aynı şekilde bu objelerin her birinin belirli bir konuma gitmesini sağlamak için ya da distance diyerek belirli bir vektörde işte ben bunu 30 mm kadar kaydıracağım diyerek, 40 mm kadar kaydıracağım diyerek bu şekilde gitmesini sağlayabiliyorum. Ya da angle'da yine aynı şekilde belirli bir vektör etrafında belirli bir açı vermek istiyorum. 180 derece bir açı verelim dedik. Bu noktaya göre dedik. Buradaki parça buraya gitti. Noktadan noktaya burada bir montaj ilişkisi tanımlaması değil ama yine konum olarak bir noktadan bir noktaya getirebilmek için, yani montajı daha yakın bir hizaya belki getirebilmek için kullanılabilecek seçeneklerden bir tanesi.
CSS to CSS yine aynı şekilde bu parçanın üzerinden bir CSS tanımlayıp, yani vektörleriyle birlikte bir koordinat sistemi tanımlayıp başka bir koordinat sistemine göre bunu taşıyabilmemizi sağlıyor olacaktır. Burada daha çok biz dinamik seçeneğini kullanarak aslında parçaları montaja hazır bir hale getirmekte kullanabiliyoruz. Onun haricinde zaten dediğim gibi size eğer isterseniz burada noktadan noktaya demek yerine bir konsantrik ilişkisiyle de bunu buraya götüreceğim ya da taşıyacağım zaten diyebiliyorsunuz. Ama burada bunu verdikten sonra bunun bu montaj ilişkisi olarak bu tarafa doğru bakması gerekiyor. O zaman ben bunu Move Component ile yapabiliyor olmalıyım. Yani Move Component de bu şekilde bunu montajına yakın bir hale getiriyor olmam gerekiyor. Diyelim ki montaj ilişkilerimizin hepsini tanımladık. Yani burada bu parçaların hepsine bir montaj ilişkisi verdik ve montajımızı tamamladık. Burada explosion'lardan bahsetmek istiyorum. Bunlar patlatma yapmak için kullanılır. New Explosion diyerek bir tane patlatma oluşturmanız gerekiyor. İsterseniz komponentlerinizi tek tek, isterseniz toplu bir şekilde patlatma çalıştırabilirsiniz. Burada ben otomatik bir patlatma çalıştırmak istiyorum ama manuel dersem de eğer bunları bir noktadan bir noktaya aslında move yaparak, taşıyarak patlatma yapmamı sağlayacaktır. Otomatik diyerek auto explode diyorum burada aşağıdaki seçenek. Gördüğünüz gibi her bir parça birbirinden otomatik olarak uzaklaşarak bizim için bir patlatma oluşturmuş oluyor. Buradaki oluşturduğunuz patlatmaları buradan silebilirsiniz ya da buradan görsel olarak gizleyebilirsiniz veya açabilirsiniz. Trace line'lar oluşturabilirsiniz. Yani şunu söyleyebilirsiniz örneğin. İşte nasıl anlatabiliriz? İşte bu noktadan bu nokta montajlanacak şeklinde belki bu şekilde bir ilişki vererek de aslında bunları gerçekleştirebilirsiniz. Bir trace line yaratabilirsiniz. Editleyebilirsiniz bu explosionlarınızı, birbirinden farklı bir seçenek varsa burada belki bazılarını sadece manuel oynatmak istiyorsunuz diyelim ki, yani her birini değil bazılarını da manuel oynatma yapmak istiyorsunuz diyelim ki. Gördüğünüz gibi trace line de güncellendi bu arada. Tekrar yeni yaratmak isterseniz de buradan bunu değiştirebilirsiniz. Yeniden isimlendirebilirsiniz. Burada tekrar bir isimlendirme yapabilirsiniz. Bunun gibi burada patlatılmış görüntüleri de oluşturabilirim. Diyelim ki patlattım. Bunu şu anda görmek istemiyorum diyelim. Buradan isterseniz filtrenizi komponent yaparak bunların hepsini seçtikten sonra sağ tıkladığınızda Unexplode seçeneğiyle bunun görünmemesine ya da Edit Explosion seçeneğiyle buna tekrar girmeyi sağlayabilirsiniz. Explosion'ları buradan aktifleştiriyorum. Bu explosion'lar görsel olarak şuradaki kamera bölümünde şuraya gelmiş oluyor bizim için verdiğiniz isimle birlikte.
Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.